Arkadaşlar, Toptancı Kardeşler'de yeni bir videodayız. Ee, videodayız daha doğrusu. Ee, şimdi e, elektroskop yaptım ben. Bayağı bir video izledim. beş altı kez yapmayı denedim. Onlar da sonuçum olmadı. Şimdi ben bir malzemelerimizi sayayım. Alüminyum folyo, makas, delgeç, alüminyum folyo, kutusu bu bunun. Bunu kullanmayacağız. Gitsin bu. Sonra neydi bu? Çok amaçlı pudralı lateks eldiven. Ama bunu ben balon yapmak için kullandım. Bunun yerine şey e, normal balon da kullanabilirsiniz. Benim evdeki evimdeki balonlar e, ne olmuştu? Hatırlayacağım. Bir saniye izin verin. Hatırladım şimdi. He, eskidi. E, onları işte atmak zorunda kaldım. E, böyle oldu işte. Elektroskopum bu. Nasıl yaptığımı anlatayım. Bir de şişe vardı. Tel de vardı. He. E, ilk başta şişemi aldım. Telin üstüne falçatayla delik aç, işte te, pardon telin üzerine değil. E, şişenin üzerine falçatayla delik açtım. Teli geçirdim ve teli soydum gereken kısımlarını. E, bir kısmını soymayacaksınız. E, sonra del, alüminyum folyo parçaları alacaksınız böyle iki tane. Ve onları iki tane delgeçle delik açacaksınız. Ben şöyle tekrardan geçireyim içine.
Takacaksınız.
E, takacaksınız. Sonra ben takayım şimdi. Taktım. Şimdi şişemin içine tekrar sokuyorum. E, soktum. Burası normal şey olarak, topuz olarak görev görüyor. Şu e, alüminyum folyolar yaprakları. E, burası da iletken kısmı. Sonra şimdi deneyelim. Üstümde yün kazak var. Ebonit çubuk olarak kullanacağımız balonu üstüme sürtüyorum. Olmayabilir çünkü çok fazla denedim. E, o yüzden dolayı olmayabilir. Yani tekrar dedim. Abone olmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Şimdi deneyelim olacak mı diye. Olmadı. Ben nedenini söylemiştim. Olmadı. Şimdi bakın elimi yaklaştırdığımda açılıyor. Bunu tuttuğumda daha da açılıyor.
Böyle açılıp kapanıyorlar. Ee, şimdi neden? Çünkü e, benim elimdekiler farklı yük. O yüzden de açılıp kapanmasını sağlıyor. Ben üstüme tekrar sürtüyorum. Şimdi tekrar deneyeyim böyle. Balonla nedense olmuyor. Şimdi böyle bir durumda takılı kaldığı zaman ne yapıyoruz? Hemen bu kapı açıyoruz. Düzeldi. Elektroskopla eksi artı yük olduğunu ölçemezsiniz, yapamazsınız yani. Şimdi ama ebonit çubuğu yine sürttüğümüz zaman eksi mi artı mı olduğunu ben hatırlamıyorum. Kendiniz bunu bulun. Ee, şimdi tekrar deneyeceğim. Küçük bir kıpırdama var. Şu elimle yaptığımda daha da büyük bir kıpırdama oluyor. Böyle tuttuğum zaman daha da büyük açılıyor. Gördüğünüz gibi ben bu alta M nokta Sina yazdım. Siz de kafanıza göre e, yapabilirsiniz. Videomu e, izlediğiniz, dinlediğiniz, gördüğünüz, beğendiğiniz, abone olduğunuz için teşekkürler. E, bitti. Yani bu kadar. Hoşça kalın. Daha fazlasını beklemeyin. Bitiriyorum yani videoyu.